Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onlu premium sandık açacağız. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Sus! Baga girdi. Ay ben böyle işi.
Ve bu kanala abone olun.
Ve hiçbir şey çıkmıyor.
Çünkü güzel içerik yap.
Ve yanında şu şahıs var.
Güzel.
Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onlu premium sandık açacağız. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Sus! Baga girdi. Ay ben böyle işi.
Ve bu kanala abone olun.
Ve hiçbir şey çıkmıyor.
Çünkü güzel içerik yap.
Ve yanında şu şahıs var.
Güzel.
Görüşmek üzere. Bay bay.